Geçen gün marketten 3 litre süt aldım. Kaç çeşit? 1, 2, 3, 4 çeşit neredeyse ürün çıkardım. Bir tanesi kaymak, bir tanesi otlu peynir, bir tanesi yoğurt, bir tanesi de peynir altı suyu. Onu da çorbada kullanacağım. Ne yaptım bunun için? İkiye ayırdım önce. Bir yoğurt için ayrı koydum. 1 kilo küsürünü. Bir de peynir için ayrı koydum. Her ikisini de kaynadıktan sonra kaymaklarını toparladım. Peynir için limon suyu koydum ve onu kestirdim sütü. Ayırdım. Peynir altı suyunu da ayırdım, bir kenara koydum. Yarın çorbada kullanacağım. Peynir için içine bolca ot koydum. Yeşil taze otlardan. Biraz zeytinyağı ve tuz koydum. Bir tülbentte suyunu sıktım. Ondan sonra da dolaba koydum. Yoğurt için 45 dereceye kadar ılındıktan sonra mayaladım ve güzelce sarıp 8 saat kadar bekledim. O kadar.